Gebze'de biliyorsunuz bir ev çöktü. Bunun metro inşaatıyla ilgili olduğu ifade ediliyor. Bakanlık olarak bir çalışma oldu mu? İhmal var mı? Siz neler söylemek istersiniz?
Burada tamamen teknik bir konu. Bu teknik bir konuda gerçekten sonuçlarını görmeden ön yargıda bulunmayı biz doğru bulmuyoruz. Bakın, biz özellikle bu başlatılan inceleme <clears throat> ve soruşturmanın sonucuna etki eder düşüncesiyle kamuoyuyla bir bilgi paylaşmıyoruz. Niye? Yani orada savcılık zaten bir soruşturma başlattı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız AFAD bir inceleme başlattı. Biz de başlattık orada. Dolayısıyla bunun sonucunu görmek lazım. Bunun sonucunu görmeden birilerini itham etmek, hele hele dört insanımızın öldüğü yerde birilerini itham etmek gerçekten hani bazı gazeteci, hani gazeteci olduğunu düşünen bazı kişilerin bu konuda ithamları var. Bunları ben dikkate almıyorum gerçekten. Ama burada hani belli riskler var. Nelerdir? Ben çok net bir şekilde söyleyebilirim. Eski bir dere yatağı söz konusu. Yeraltı su seviyesine belli şekillerde müdahale edilmiş olması söz konusu. Elbette deprem riskleri söz konusu ve mutlaka da orada bir metro inşaatının olmuş olması. Bunlar risklerdir. Ama şunu söylemekte fayda var. Metro inşaatı biteli 2 yıl oldu ve şu anda metroda hiçbir deformasyon yok. Dolayısıyla biz sonucunu görelim. Sonucuna göre bakanlık olarak da biz neyi yapmamız gerekir? Biz de onun kararını vereceğiz. Ama süreci çok yakından takip ediyoruz. Onu bilmenizi isterim. Ama kamuoyunu da müsaadenizle yanlış bilgilendirmeyelim ve yönlendirmeyelim.
Evet, biz de